Günlerden bir gün Nasreddin Hoca yemek pişirmek için mutfağa girer. Fakat bir türlü yemeği pişireceği kazanını bulamaz. Bunun üzerine komşusunun kapısını çalar ve komşusundan bir kazan ister. Hoca kazanla işi bitince kazanın içine küçük bir tencere koyup komşusuna geri iade eder. Komşu kazanın içerisindeki tencereyi görünce "Bu nedir hoca?" diye sorar. Hoca ise komşusuna şöyle cevap verir: "Müjde, kazanınız doğurdu." Bu haber komşusunun çok hoşuna gider. Sonuçta bedavadan bir tenceresi olmuştu komşunun. Pekala diyerek tencereyi kabullenir. Ertesi gün yine hoca komşusundan bir kazan ister. Komşusu hocanın tekrar kazanı istediğini duyunca sevinçle kazanı hocaya vererek hocanın yine kazanın içine tencere koyacağını düşünür. Aradan bir hafta geçer. Ama hoca hala kazanı komşusuna geri iade etmemiştir. Bu duruma çok sinirlenen hocanın komşusu hocanın evine girer ve hocaya bağırarak kazanını geri ister. Hoca üzüntülü bir surat ifadesiyle "Sizin kazan sizlere ömür" der. Komşusu bunu anlamaz. "Neyini anlamıyorsun yahu? Kazanın öldü" der. Bunun üzerine komşu büyük bir hayretle "Aman hocam, hiç kazan ölür mü?" der. Komşusundan bu cevabı duyunca hoca alaylı bir tavır içerisinde hemen cevap verir. "Kazanın doğurduğuna inanırsın da öldüğüne niçin inanmazsın?" der. Uzun bir sessizlikten sonra hoca içeriye girer ve komşusuna kazanını geri verir. Aslında hocanın amacı çıkarına çok düşkün olan komşusuna iyi bir ders vermektir.